Merhabalar, ben şimdi tatlı yapıyorum. Muhallebili kadayıf yapıyorum. Tanem patatesli toplar istedi. Patatesli toplar yapacağım. Muhallebimin kadayıfını da kavuruyorum şimdi. Bu şekilde hazırladım. Patateslere tanem de yardım edecek bana. Evet, tatlım hazır.
Oldu mu?
Bu hazır kızım.
Dur, şarkı açacağım.
Şarkı açma.
Yok anne, kulaklıkları dinliyorum.
Ha evet, kulaklıklar evet olabilir. Şimdi krem şanti yapacağım.
Ben. Anne biraz alırım. <laughs>
Yok öyle değil.
Ahmet Can Dündar.
Böyle toz halinde.
Arkadaşlar Ahmet Can Dündar şarkısı açacağım. Ahmet Can Dündar'ın şarkısı. Seni severken tattım ölümü. Tattım ölümü. Çok yorumlu. Şu an reklamdayım ha. Onu söyleyeyim.
Reklamda mısın? Bunu yavaş bir şekilde yapabilir misin? Yapacak mısın?
Tamam ben ama. Dur dur. Şu an konuşma var ama şarkı başlamadı.
Biraz erisin. Ne oluyor Tanem?
Gösteririm.
Tamam öyle, tamam ya şey yapma.
Burası çok sıkıcı. Bana öyle bakmasaydın, keşke tanımasaydın. Tanıdığın gibi kalsaydın ne olurdu? Koş, koş, koş. Ve şimdi güzel ağ başladı. İzliyorum hemen diyor, bilmiyorum.
Vallahi hafif bir tatlı oluyor. Ben bunu çok seviyorum.
Çık çık saklasaydım.
Üzerine fındığım da var. Birazdan yemeğimi de yapacağım.
Dur anne. Çık saklasaydım.
Misafirim gelecek.
Bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım. Tanıdığın gibi kalsaydın ne olurdu? Koş saklasaydım.
Biraz daha krem şanti koyabilirim.
Yansın her şey. Çık çık saklasaydım, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığın gibi kalsaydım ne olurdu? Koş keşke.
Çok güzel.
Bir yansın her şey. Oh!
Ne oldu? Hı?
Ahmet bir insanı masaya vuruyor. Ama film. Ben şarkı. Herkes bir kez gül. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yeter mi bana bir mektup? Yeter mi de gelmezsem? Hayır hissetmem.
Dağılmasın diye yavaş yavaş koyuyorum.
Kendimi tanıdım bazen. Yani. Ah. Artık kalbimden çık çık saklasaydım, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanısaydım, tanıdığın gibi kalsaydım ne olurdu? Koş biraz bir de yansın her şey. Saklasaydım bana öyle bak. Arkadaşlar şimdi bir tane adam Ahmet'i alacak, camdan aşağı cama atacak. Koş
Di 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 ne tane.
bir de yansın her şey. Keşke siz anne biraz dinleteyim ya.
Efendim. İyi o.
Ay orayı hızlandırırsın.
Telif vereyim o zaman.
Ya anne benim için verme.
Komple o zaman sesini kısmak zorunda kalırım kızım.
Komple değil.
Olmaz anneciğim.
Ama sen arabalarda şarkı açıyorsun.
Ama onu parça parça yaptığım zaman. Tamam, birazdan açarım şimdi, tamam mı?
Ya. Oh.
Oh, bak harika görünüyor, gördün mü?
Sırtıma kez bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yeter mi bana bir mektup.
Birazdan da patatesimiz haşlanıyor. Patatesimizi de yapacağız. Evet, çok güzel oldu.
Sırtıma kez bir kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yeter.
Patates başına geçti. Ben de şimdi patates kızarttım onlara.
Tanem de şu an ezme işlemini gerçekleştiriyor aslında, değil mi? Bir yandan da köftede kızartacağım.
Anne yapamadım bak.
İkili patates oldu ama.
Anne.
Tamam, sen oraya koy. Köftelerimi de kısık ateşte ocağa koyayım ki yavaş yavaş buz çünkü.
La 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 la.
Patateslerimi çıkarttım bu şekilde. Şimdi diğerini ezelim. Diğerinin malzemelerini söylesene kızım.
Unuttum anne.
Galeta unu var. Unumuz var.
Alayım.
Başka karabiber, tuz. Bir de yumurtanın beyazı olacak. Sarısını da şöyle ayıralım.
Anne.
Beyazı ha? Hangisi? Tamam kızım. Evet. Bir tane yumurtamızı koyduk.
Aa, kapanmış.
Tüm malzemelerimi bu şekilde koydum. Ben buraya. Ben bunları güzel bir şekilde
Onu yoğuracaksın şimdi.
Hı. Onu da gösterelim.
Ben yoğurayım.
Sen yoğuramazsın, kaynar. Şu şekilde şöyle. Tuzum bütün malzemelerin içinde. Tuz, karabiber, galeta unu, nişasta. Sonra aralarına kaşar peyniri koyacağız. Bunları güzel bir şekilde ezeyim. Sonra bunları kızartacağım.
Olacak.
Yalnız kaşarlarımı kesmedim ama.
Artık kulaklığımı çıkartacağım ha.
Ama yüksek ses açma.
Ne?
Yüksek ses açma.
Yok, sessiz olmaz. Hani sessiz şeyin ne anlamı var? Ay, YouTube diyorum ya. Sessiz videonun niye anlamı var?
Ama bir şey çok ses olmasın ki. Hani video çekiyoruz ya.
Ayrıca bana hep İngilizce geliyor. Yani reklam. Reklam hep İngilizce geliyor.
Hamurum hazır şimdi. Kaşarımı da.
Şunu vereyim ödevim.
Hı?
Ne ödevim? Elektrik.
Hı. Şunu bir atayım bakarız, olur mu?
Tamam. Öyle olmayacak ama senin dediğin gibi. Bak ben şimdi göstereceğim.
Ben biliyorum kızım.
Tamam, ben ilk alayım.
Dur elini sürme. Elini yıkadın mı kızım? Kollarını bir kıvır.
Koy, tamam hadi. Şimdi ilk alıyoruz.
İlk önce bir tabak alsan sen. Tabağı yuvarlasak.
Alıyoruz. Şunu ilk yuvarlıyoruz. Şarjım bitiyor anne.
Evet, şarjım azaldı.
Anne burada durukmuş.
Yok, durmadan.
Ha. İlk böyle açıyoruz. Sonra şöyle bastırıyoruz.
Evet. Bastırıyoruz. Şu şekilde arasına kaşar koyuyoruz.
Arkadaşlar.
Ve de sonra kapatıp yuvarlıyoruz.
Sonra da
Seninki biraz küçük mü oldu?
yok olmadı.
Yok, bu şekilde oldu. Ondan kaşar çıkar ama. Sen ver. Yok, buradan kaşar görünüyor.
Bu kadar yeter.
La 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 la. La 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 la.
Patateslerimiz hazır.
Yanında sos da oluyor onun. Ya ketçap oluyor. Yanında ketçap oluyor.
Bu şekilde.
Anne.
Dur tanem, bir tane içini açalım, gösterelim mi?
Aç.
Şöyle. Tut bakayım. Tut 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 tut.
<laughs> Elim yanıyor.
Tut.
<laughs> Dur.
Tutamıyor musun?
Dur bir.
Tanem tutamadı.
Bıçakla keselim.
Tamam yok, çatalla tut bakayım sen şöyle. Tut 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 tut. Tut. Kız tutsana. Kaşarı böyle uzuyor. <laughs>
Nasıl?
Ben çok sevdim. Vallahi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok sevdim.
Evet.
Veda edeyim ben. Veda edeyim ben. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.